Gerektiğinden Edirne'yi de eleyeceğiz. Bize doğru cevap olarak ne kaldı? Denizli seçeneği kaldı. Basit. Tabii ne gerektiriyor? Bunu sürekli yapmayı gerektiren bir şey. Evet, on birinci soruda boşluk öncesinde işte Undersea Springs diye bir isim var. Şimdi bunun denizaltı pınarları olduğunu bilmen gerekmiyor. Sonuçta bunun bir isim olduğunu anlaman gerekiyor. Oraya yazacağın şeyin de bir noun clause bağlacı değil de relative clause bağlacı olduğunu da buradan anlayacağız zaten. Evet, bunun insan olmadığı belli. Öyle mi? Öyle mi değil mi? Ben insandan bahsetmediği belli. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini şöyle bir gönderdik. Evet, boşluktan önce virgül olmadığı için boşluktan önce virgül olmadığı için Adana seçeneği olsaydı zaten Denizli seçeneği de olur olacağından dolayı A ve D'de ne yaptık? Şey yaptık. El, e, uzaklaştık. Şimdi kaldı bize Bursa'yla Edirne'yi. Öyle mi? Of which ne demek? Sahiplik bildiren bir yapı. Boşluktan önceki isimle şey yapman lazım. Birleştirmen lazım. Onun süper ısıtılmış suları anlamı ve daha doğrusu süper ısıtılmış sularının yer denizaltı pınarları diye tuhaf bir çeviriye gidersin onu oraya yazdığın zaman. Doğru cevap nedir? Where'dir. Orada anlamı var biliyorsunuz. Denizaltı pınarlarıdır. Bu pınarlarda ne olur? Çok ısınmış suların okyanus tabanından fışkırdığı yer olan, ortam olan springler demiş oluyor. Anlaşıldı mı? Doğru cevap Edirne olacak. Burada sahiplik olmadığı için of which'li yapıdan da uzak durduk zaten. Evet. The brain stem. Stem ne demek? Kök demek. Bazen bu gövdeye yakın yerlerine de diyorlar şey, stem kelimesi. Evet, the brain stem dediği şey. Boşluk sonrasında is var. Bu nedir? Adana değildir.
Bu A seçeneğini gönderdik. Boşluk sonrasında isim olmadığı için Ceyhan'ı da gönderdik. Boşluk sonrasında özne yüklem olmadığı için Denizli'yi de gönderdik. Boşluktan önce virgül olduğu için, relative clause sorusu olduğu için Edirne'yi de gönderdik. Kaldı bize Bursa. Which is the lowest portion of the brain. Beynin en küçük kısmı olan brainstem. Controls involuntary functions essential for life. Hayat için gerekli olan e, istemsiz fonksiyonları kontrol eder. Mesela işte kalp atımı ve solunum gibi diye devam ediyor. on ikinci sorunun cevabı Bursa. on üç. Boşluk öncesinde those olması, boş, bunun who'lu veya which'li veya that'li bir şey olabileceğini zaten biliyoruz. Ama boşluktan sonra bakıyorum, design diye bir ne var? Fiil var. Tasarlamak fiili var. Boşluk sonrasında isim yok. Özne yüklem de yok. Bu yüzden isim olmadığı için Adana'yı, özne yüklem olmadığı için Bursa'yı, whom'u, İnsandan bahsettiği belli burada. Tasarlayanlardan biri diyeceği için, insandan bahsettiği için Denizli'yi. Ne yaptık? Eledik. For whom zaten olmayacağı belli. Ya those who, those that, those which, those whom, those whose hepsi olabilir. Edirne'yi de gönderdik. Doğru cevap ne olacak? Ceyhan olacak. Those who designed a talking doll. Yani konuşan bir bebek tasarlayanlardan birisiydi diyor Thomas Edison. Buradaki whose yeri, who yerine Ceyhan'da that yazsan da olur.
Hocam those, e, şey those çoğul ya, bunu yazabilirim.
One of those designed diyor. Kişilerden biriydi diyor. Yani those, those people who drew. One of those people who designed demektir. Oradaki was'a aldanma. Kişilerden biriydi dediği için. Buraya zaten başka bir şey yazamazdık. on dört. Boşluk sonrasında on dördüncü soruda the audience could see diye özne yüklemimiz var. Onu gördük değil mi? Özne yüklem var. Boşluktan sonra the olması Adana seçeneğini gönderdik. Çünkü whose'dan sonra the, a, an gibi yapılar ya da my, your, our gibi ifadeler veya bir zamir ne olmaz? Gelmez. Zamirler de gelmez tabii. Evet.
Şimdi boşluk öncesindeki virgül klasik olarak Denizli'deki relative clause bağlacı olarak kullanılan that'in de gitmesine sebep oldu. Kaldı bize ne? Bursa, Ceyhan, Edirne seçenekleri. İşte in the open air theaters of ancient Greece and Rome, eski Yunan ve Roma tiyatrolarında, açık hava tiyatrolarında mime was an important element of acting. Mim neydi diyor? Önemli bir elementiydi aktörlüğün diyor. Şimdi şimdi artık buraya which mi where mi yazacağım diye sıkıntı yaşadığınızda where'in orada anlamına geldiğini unutmayacaksınız. Bu eski Yunan ve Roma tiyatrolarında, açık hava tiyatrolarında, yani izleyicilerin işitebildiğinden daha kolay görebildiği yer olan, öyle mi? Tiyatrolar diye çevireceğim. Burada bir ortam isminden orada anlamı bulunduğundan emin olduğumuz için de doğru cevap Ceyhan olur. Sen oraya it ya, which yazarsan ne yazmış olursun? They yazmış olursun. Tiyatrolar yazmış olursun. O da tiyatroları görmüş olur. Halbuki aktörler yazsa işler değişebilirdi. Doğru cevap Ceyhan olur. For which niye olmadı? Prepositional bir ifadenin doğru cevap olabilmesi için boşluktan sonra o for'u alacak bir kelime lazım bize. Responsible for'daki gibi. E o da yok. Değil mi? Bundan dolayı olmadı. on beş, bu basit bir soru. The reason why olacak. Seçeneklerde seçeneklerde eğer why değil for which de olsaydı o da doğru olur. Çünkü hatırlayalım. The reason why eşittir the reason for which'tir. The reason why eşittir the reason for which.
The reason for which ile aynı anlama geliyor. Yalnız dikkat edin, bu for which why yerine önünde the reason varsa geçebilir. Eğer öncesinde why'ın öncesinde the reason yazmıyorsa o why'ı kaldırıp yerine for which yazamazsınız. The reason why'ın why'ının yerine the reason for which yazabilirsiniz. Evet. Yine boşluk sonrasında bir fiille başlayan ifade görüyoruz. Ne diyor orada? İşte limit the way in which diye devam eden bir. Buradaki limit kelimesi kısıtlamak anlamında. Bu arada the way in which'in de yine altını çizin. The way ya da ways. Onun çek, tekil çoğul olmasının bir önemi yok. The ways ya da the way in which veya that'le devam eder. Anlaşılıyor mu normalde? In which veya yani ya the way in which olur böyle ya da the way that şeklinde karşınıza çıkar. Daha önce de bunu söylemiştik. Boşluk sonrasında limit şeklinde bir fiille devam ediş olduğu için Adana seçeneğinden Bursa seçeneği prepositional phrase, Ceyhan'dan Ceyhan'da iyelik olmadığı için ve boşluk sonrasında da bir isimle de karşılaşmıyoruz. Ee, ya Denizli olacak ya Edirne olacaktı. Boşluktan önce restrictions and laws diyor mesela. İşte lisanslama, ruhsat e, kısıtlamaları ve kanunları diyor. Demek ki insan değil bu. Doğru cevabı da ne yapıyor? Edirne yapıyor. Seçeneklerde tabii which olsaydı o da doğru olacaktı. Evet. There are basically only twenty techniques used in Aikido. Aikido'da temel olarak kullanılan sadece yirmi tane teknik vardır ama the combination of diyesi geliyor, değil mi? Onların kombinasyonu Diyesi geliyor. Değil, Adana doğru cevap. Ceyhan'a, Denizli, yani onların kombinasyonu diyesin geliyor diyorum. Ama orada they can be ifadesiyle uyuşmadı. Değil mi? Burada but the combinations in which they can be used. Ha. Onların kullanıldıkları kombinasyonlar. Onların kombinasyonları demedim. Yani hangi kombinasyonlarda kullanılıyorlar? İşte bu sonsuz sayıda kombinasyonlarda. Bu da doğru cevabı bize of which değil, in which yapıyor. In which ifadesi eşittir, yani illa son öncesinde bir yer ismi olmak zorunda değil. Soyut ortam isimlerinden de ne yapabilirsiniz? Ve sonunda da in which'i yazabilirsiniz burada olduğu gibi. on sekiz. During the nineteenth century. Bu bir tarih, öyle mi? Boşluk sonrasında da özne yüklem olması, the feminist movement was beginning diye yazması. Ee, bize virgülden dolayı önce A'yı bir gönderelim. That'i, öyle mi? Boşluk sonrasında the yazdığı için whose'u da gönderelim. Boşluk öncesinde tarih yazdığı için where'den de uzaklaşalım. To which diyebilmen için o to'yu alan boşluk sonrasında bir isim olması lazım. O relative clause'un içinde yok. Hani sadece the feminist movement was beginning. Demek ki doğru cevap nedir? Edirne değil, Ceyhan'dır. Bu yapıya kolay yapıyoruz. Sıklıkla soruyorlar biliyorsunuz. Ceyhan. Evet. Gentle exercises, exercise contributes to a sense of well-being. Boşluk sonrasında can assist diye direkt fiil var. Dolayısıyla ya which olacak bu, öyle mi? Ya da that olacak. Bakıyorum şimdi. Seçeneklerde Bursa var. Bursa doğru cevap. That can assist you in meeting wherever. Evet. Boşluk sonrasında özne yüklem olmadığı için Ceyhan'dan, Denizli'den, Edirne'den zaten uzaklaştı. For whom ifadesi de bir prepositional yapı olduğu için ve kendisinde de ait, ona bağlayacağın bir isim olmadığı için, burada well-being isim tamam da well-being for whom diye bir yapı tuhaf bir. O for'un ait olduğu boşluk sonrasında bir şey yazması lazım. Yok. Bursa doğru cevap. Buraya which yazsak da nedir? Doğru olurdu. A neurologist is a physician. Bir nörolog, dok, physician doktor demek.
Boşluk sonrasında specializes in neurology diye bir fiille devam ediş var. İnsandan bahsettiği için zaten which'i gönderdik. Boşluk sonrasında isim olmadığı için Bursa seçeneğini gönderdik. Boşluk sonrasında özne yüklem olmadığı için Ceyhan'ı gönderdik. Edirne'yi de gönderdik. Doğru cevabımız who'du. Bu arada specialize in something, bir şeyde uzmanlaşma anlamına geliyor. Specialize in. Onun da altını çizin prepositional ifade olarak. Evet. Modern athletic events are usually organized around a four hundred meter running track. dört yüz metrelik koşu e, track'inde yani yolunda düzenlenir. Şimdi dikkat edin. Buraya that yazsaydı which de olurdu zaten. Ama birini verseydi iyice incelemem gerekirdi. Öyle mi? O, o gibi durumda işte ya in, ya where olacak bu, ya which olacak ya that olacak şeklinde bir sıkıntı yaşadığında boşluk sonrasında tercih edilen fiile çok iyi odaklanmanız gerekir. Burada nedir? Boşluk sonrasındaki fiil? Take place, gerçekleşmek diyor, değil mi? Şimdi etkinlikler gerçekleşir diyor. Nerede gerçekleşir? Koşu pistinde, running track'te. Orada yani. Where yani. E where yok. O zaman on which olacak. Anlaşıldı mı? Çünkü where, in which, on which veya at which anlamına gelir. Peki niye burada in which değil de on which dedi? Track'ten dolayı. Yol, yol ya bir çeşit o. Pist yani. Üzerinde olduğu için. Doğru cevabımız Edirne oldu. Evet. Boşluk sonrasında yirmi ikinci soruda enable fiili var. Direkt fiille başlamış. Dolayısıyla boşluktan önce de teknolojiler yazıyor. Önce şu who'dan bir kurtulalım. İnsanı anlatmıyor. Boşluk sonrasında hem özne yüklem olmadığı hem de insan boşluktan önce insandan bahsetmediği için whom'u da eledik. Boşluktan sonra özne yüklem olmadığı için when'i de eledik. Birinci boşluğa baz alarak şey yapıyorum. Yani ya that'tir bu ya which'tir. İkinci boşluktan sonra direkt yardımcı fiille devam etmesi Bursa seçeneğinin where'inden de kurtulmamıza sebep oldu. Doğru cevabımız Adana. yirmi ikinci soru.
Evet. yirmi üç yine boşluk öncesinde isim var. Boşluk sonrasında da fiil var. Serves as a funnel diye devam ediyor. Şimdi burada boşluk öncesinde insandan bahsetmediği için zaten o who'dan git kurtulduk Adana'da. Where'den sonra özne yüklem gelmesi gerektiği için Bursa'dan da kurtulduk. Which ve that olabilir. For which bir fiilin özneliğini yapamaz. Doğru cevabımız ya Ceyhan ya Denizli olacak. Boşluktan sonra ultimately zarfı var. Bunu görmez, zarfları görmezlikten gelin. Çünkü sonrasında fiil ki fiili göremezsiniz yoksa. Boşluk sonrasında fiil var. Delivers diyor. Öyle mi? Bundan dolayı in which olmadığı da belli. In which'ten sonra da ne gelmesi lazım? Özne yüklem. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. yirmi dört. Human body. Ha. Şimdi bu yine bir kısaltma sorusu. Boşluk sonrasında by proteins diyor. Proteinler tarafından işte fuel edilir. Pasif olacağı belli. Pasif bir kısaltma. Bakıyorum seçeneklerde bir tane pasif yapı var. Gerisi hepsi aktif yapı. Denizli doğru cevaptır. Evet. yirmi beşinci soruda otuz yedi genden bahsediyor. Virgül koymuş. Öyle mi? Bu ne demek? Adana olamaz demek. Çünkü both kelimesi iki, sadece iki kişi ya da varlığı anlatırken kullanılır. Diğer, şimdi mitochondrial D N A contains thirty-seven genes. Bu bir cümle değil mi? Buraya iyi bak. Boşluktan son, virgülden sonra da bir cümle olacağını düşün. Ben iki ayrı cümle oluşturmuş olurum. Most of them veya some of them yazarsam oraya. Ama iki ayrı cümle birbirine bağlaçsız veya kısaltmasız bağlanamayacağı için İngilizce'de Denizli ve Edirne seçeneklerinde göndereceğim. Eğer orada virgül değil nokta olsaydı ya Denizli ya Edirne olurdu doğru cevap. Ama virgül var. İki cümle birbirine virgülle bağlanamaz. Bağlaçsız olarak bağlanamaz. Veya bağlacı temsil eden bir kısaltma olmadan bağlanamaz. Ya Bursa olacak ya Ceyhan. Ceyhan seçeneğindeki of whom insanı temsil ettiği için zaten gitti. Ve Bursa doğru cevap.